Kaç dakika yapmış?
Bugünü de en sonunda gördük. GTA 6 resmi olarak duyuruldu. Rockstar resmi olarak bir tweet attı. Hatta bir tweet serisi attı diyeyim yani. İşte 25 yıl önce GTA yaptık, şöyleydi böyleydi falan filan diye. Şimdi yeni gelecek GTA'yı aralığın başında duyuracağız, resmi olarak sizlerle paylaşacağız dedi. İlk konu şu tabii, bu GTA 6 fragmanı ne zaman yayınlanacak? Herkesin tahmin ettiği konu şu.
Bu ne amına koyayım? Kaç yılının videosunu izliyorum ben? 3 hafta önce diyormuş. Pardon arkadaşlar, bir dakika. <laughs> Şurada duruyor.
Ulan sabah bir kalktım telefonumda 88 tane cevapsız çağrı, arama bilmem ne falan filan. GTA 6 fragmanı beklenilenden önce sızmış. Daha doğrusu fragman sızınca resmi olarak yayınlamaya karar vermişler. Şu anda yani direkt telefondaki bildirimleri gördüm.
O sızdıranın var ya içinden geçerler, ben size söyleyeyim. Bak bulurlar onu.
Bilgisayar başına geldim, seyredeceğim.
Hayatı kayar o herifin.
Abav! <laughs> Çok heyecanlı. Tabii ki Rockstar anlamadığım bir şekilde fragmanlara telif attığı için canlı reaksiyonu gösteremiyorum. Ama suratım fragman boyunca aşağı yukarı böyleydi. Fragmanın sonunda bir çıkış tarihi de görmeyi bekledim tabii ki ve gördüm de. Çıkış tarihi 2025, söylentiler doğruymuş. Nisan 2025 diyordu insanlar. 2025 olduğu resmi olarak şey olmuş oldu. Damn! <laughs> Şundan bahsetmek lazım. GTA biliyorsunuz fragmanlarını hep oyun içi motorla yapar. Yani oyunda göreceğimiz grafikler aşağı yukarı bu olacak ve bayağı iyi gözüküyor açıkçası. Fragmanda böyleyse oyun içinde çok daha etkileyici duracaktır diye düşünüyorum. Fragmanda dikkatimi çeken ikinci nokta da
Vice City'de deli bal.
kalabalık sayısının fazla olması. Yani bayağı kalabalık NPC'ler göreceğiz. Sahilde gördüğümüz o kalabalık sahnesi falan filan. Yani oyunda demek ki çok kalabalık ortamlar olacak.
Ne Mia'sı lan, ortama bak. Ne Mia'sı? Şuradan sarı yürürken hayal et. Amına koyayım, bu neredir ya? <laughs> Hala Mia yazıyor.
Üçüncü sevindiğim konuda hiç online'ı katmadan full hikaye odaklı bir fragman yayınlamaları. Online taraflara falan değinmeden böyle abi hikayeyi cayır cayır bam bam göstermeleri. Korkmuştum çünkü online'ın o kadar çok para kazanıyorlar ki.
Oğlum Enes ağlamış galiba fragmandan sonra. Gözlerinin altı yaşlı lan.
Acaba hani online'a odaklı bir şey yapacaklar mı diye.
Allah'ım 12 tane video çıktı buradan.
Ama yok, belli ki abi hikayeye full fokus bir şey geliyor.
Mutluluktan.
Bu arada bu videomuzda bizlere Gaming GenTR'nin bu oyuncu kasası eşlik edecek. Göre daha ciddi olacağını insan kaçma sahnesi de oynayacağız GTA 6'da. Bir de fragmanın tonu bana hikayenin GTA 5'e göre daha ciddi olacağını hissettirdi. Karakterlerin ayakları daha yere basıyor, daha başlarından iş geçmiş gibi duruyor.
Evet bir özgüvenleri var.
Rockstar Red Dead Redemption 2'de müthiş bir hikaye anlatımı yapmıştı. GTA 5'e göre bence kat be kat iyi bir iş çıkartmışlardı orada yani hikaye
İçerisi falan çok iyi oğlum ya. Şu propların düzenine falan bak yani. Hepsi çok gerçekçi duruyor. Solda mini tişörtler falan var.
konusunda bu kez biraz daha RDR2 tonlarına yakın bir hikaye anlatmalarını bekliyorum. Fragmanda o havayı verdi. Özellikle Jason ve Lucia'nın böyle hani çok uçarı karakterler olmaması, yo what's up hey hey falan diye gezmemeleri de ayrı bir gerçekçi, ayrı böyle bir benim içime işleyen bir hava kattı. Bu arada şehir gerçekten bayağı büyük olacak gibi yani. Hani hem yapılar, hem binalar, hem kırsal alanlar. Bir de büyüklüğün yanında dikine mekan açılımı olacak mı onu da merak ediyorum. Yani bir yere girdiğin zaman mesela onun atıyorum üst katlarında da bir yaşam olacak mı olmayacak mı? Çünkü onun olacağı söyleniliyordu ilk söylentilerde. Ya bina içlerinin çok boş olmayacağı, girdiğin zaman
Abi neden bulmacalı oyun başlığı halen daha duruyor? Çünkü bulmacalı oyun oynayacağız Johnny.
Orada bir şeyler görebileceğinden bahsediyor ama da tabii bu kadar geniş bir harita yapıp içine dışını bu kadar doldurmak çok mümkün mü, ondan emin değilim. Ya GTA'da olsa abi herkesin bir limiti var yani. Ama şu ekran görüntülerine falan bakınca insan sanki yani GTA değil de Far Cry görüyormuş gibi hissediyor. Zaten fragmanda timsah da gösterdiler birkaç
Var ya burada makinalı tüfekle bir tararsın. Diye şöyle pıt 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 yere düşer. Sırf şurada eğlenirsin bir saat falan.
gibi hissediyor. Zaten fragmanda timsah da gösterdiler birkaç kez yani vahşi hayat da var.
Oyun bazında yani.
Şehre timsahların gelip basacağı bir durum bile var oyunda. Sahne sahne bakıp pek çok ayrıntı, pek çok şey konuşulabilir aslında ama benim en çok üzerine durduğum şey sahnelerin hepsinin çok kalabalık olması yani. Hem gece kulübü sahnesi çok kalabalık, hem sokaklar çok kalabalık, hem sahiller çok kalabalık.
Arap Drift.
Yani NPC olarak böyle bir kalabalık, bir bolluk var. Bu da görsel olarak çok etkileyici bir şey çıkaracaktır ortaya diye düşünüyorum. Ya şu kalabalığa baksana abi ya, iç mekandaki detaya gel lan. Lan bu kadar dar mekanda bu kalabalık oğlum yani bunu nasıl bir PC kaldıracak, konsollar nasıl kaldıracak onu da ayrı merak ettim şimdi. Sızan görüntülerde de kalabalık NPC denediklerini görmüştüm ama bu kadar yoğun NPC kullanabilecekler miydi full sürümde merak ediyordum yani, kullanacaklar gibi. Fragmanda bu arada çok göstermeyen ama daha önceki sızıntılarda gördüğümüz bazı şeyler vardı. Mesela arabadan çıkıp ateş etme olaylarını falan bayağı geliştirmişlerdi. Bir de araba modifiye kısmını da çok geliştireceklerini söylüyorlardı. Onunla alakalı da birkaç ipucu gösterdiler aslında.
Olay o. Onu yapsınlar.
Hani
Güzel kardeşlerim. Yani belki anlarsınız diye bekliyorum ama videoyu bilerek kastırmış ki telif yememek için la. Alo.
modifiyeli araçlar falan
Yani abi kasıyor falan diye caps lock. Hani bir düşün ya biraz.
gözüküyor galiba. Baktım çünkü bu işten anlayan insanların yorumlarında bu araçların modifiyeli olduğunu falan söylüyorlar. Ki hakikaten de öyle gözüküyor <laughs> yani. Soygun teması zaten ana temamız. Bu kez kafamıza göre dükkanlara girip onları da canımız isterse soyabileceğimizi biliyorduk. Ona referans olan birkaç sahne de vardı fragman içerisinde. Bir de maske takma olayını da korumuşlar galiba. Red Dead 2'de de vardı bu mevzu ya. Redemption 2'de maskesiz suç işlediğin zaman abi hemen sizi biliyordu oradaki güvenlikler, polisler, polis diyorum ya işte anladınız. Ama maske taktığınız zaman Red Dead 2'de hani suçun sizin işlediğiniz hemen belli olmuyordu. Burada da maskeli soygun yapınca polislerin yakalaması daha uzun sürebilir gibi bir muhabbet olabilir. Sosyal medya kullanımı üzerine bayağı gönderme yapan sahne var fragmanda.
Her yerde göt var ya.
Oyun içerisinde aktif bir sosyal medya kullanımımız olacak muhakkak. Zaten Rockstar modern kültüre atıfta bulunan, içinde bulunduğumuz toplumun gereklilik gibi gördüğü konularla çokça dalga geçen işler yapan bir firma. Yani GTA serisi hep bunlara gönderme yapmıştır yani. Bu kez bunun bir parçası olarak sosyal medya kullanımı üzerinden de bir şeyler çıkaracaklar. Bunun dışında o GTA'dan görmeyi beklediğimiz ton bence fragmana çok çok iyi yansıtılmış durumda. Hani 1,5 dakika çok kısa bir fragman süresi gibi dursa da ben izlediğimden oldukça tatmin oldum yani. 2024 içerisinde artık ayrıntılar çıktıkça üzerine konuşuruz. Sonunda sır perdesi <laughs> açığa kalktı. GTA 6 ilk defa kanlı canlı görmüş olduk. Bu oyun çıktığında açık dünya oyunları açısından öyle bir tarih yazacak yani.
Yok hoşuma gitmedi değil. Biraz abone chatte dursun. Çok coştu chatte.
Şimdiden çok merak ediyorum. Rockstar kendi koyduğu çıtayı alıp yine böyle arşa hatta uzaya fırlatacak. Teknik olarak uçuk bir şey bekliyorum valla. Şöyle birkaç ayrıntı daha bakmaya çalıştım oyunla alakalı. Hani var mı ortaya dökülen şeyler ama şu anda çok fazla detay yok oyunla alakalı. Tabii biraz daha inceleyeceğiz, analiz edeceğiz. Daha haberler gelecektir. Rockstar cephesinden bazı ayrıntılar çıkacaktır ortaya. Zaten bu videoyu da normalde ben... Neyse bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Birçok 128 bit veri yolu ve DLSS
Evet yani güzel. Heyecan verici. İnsan harbiden heyecanlanıyor yani. Çıksın da oynayak yani. Ne yapalım.
Ben hoşuma gitti açıkçası ya. Beğendim. Ben NPC manyağıyım. Şu an bile Eightborn'da çalışırken mümkün olduğu kadar oyuncudan kısıp çevrede yaşayan insanları, halkı kaldırmamak için elimizden geleni hep yaptık buraya kadar. Yapmaya da devam ediyoruz. Çünkü o hayat çok değerli bence. Şu GTA dediğin şey benim çocukluğumun da hayalidir. Bizim dönemimizde çocukken oyunlar böyle değilken, yani dediğim 2000 yılı, 99 yılı, 97 yılı hep şeyi hayal ederiz. Baba böyle dünyanın birebir aynı haritası olacak. İçinde yürüyeceksin, kendi evine kadar gidebileceksin. Orada insanlar yaşayacak. Yani bir dönem hayalimizdi bu çocukken. Ve buna en yakın oyunu çıkarabilen bir noktada GTA oldu. Yani hani serbest bir şekilde istediğimizi yapabildiğimiz, çok böyle hikayeye bağlı kalmasan da takılabildiğin en başarılı oyunlardan bir tanesi. O açıdan ne kadar çok yaşam olursa, ne kadar çok araba, ne kadar çok senaryo, animasyon, hayat olursa, hayvanlar. Bu senin zaten zaman geçirmen, kaliteli zaman geçirmen için en doğru adres olarak sonuçlanıyor. Ben de onun peşindeyim yani. Ben çoğu GTA oyunun senaryosunu bitirmemişimdir. Ben girerim abi, bam güm oynarım ya, ezerim, zıplarım, RP yaparım, yürürüm, araba yaparım, ev yaparım gibi gibi. Birçoğunuz da bence böyle hissediyorsunuzdur diye düşünmekteyim. Abi senin sayende 2 yıl önce sevdiğim kıza açıldım ve red yedim. Ve geçen sene başka bir kıza